Değerli izleyenler, Yenisu Köyü'nde Gözderesi Kültür ve Su Festivali'nin on dokuzuncusu gerçekleştirildi. Gözderesi'nde gerçekleştirilen etkinliğe Cumhuriyet Halk Partisi Tokat Milletvekili Kadim Durmaz, köy muhtarları, dernek yöneticileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, bazı oda başkanları, davetliler, şehir dışından gelen vatandaşlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan festivalde birçok sanatçı sahne alırken köy muhtarları, Yenisu Köyü dernek yöneticileri ve Cumhuriyet Halk Partisi Tokat Milletvekili Kadim Durmaz birer konuşma yaparak birlik ve beraberlik mesajları verdiler.
Yok, ah, ses, ah, ses. Evet, hadi Yenisu'lar. O yüzden bugün ilk sesi buradan verelim, olur mu? Yenisu'dan bütün Türkiye'ye merhaba diyelim ama Kemal Atatürk, bütün Çanakkale şehitlerimiz, Gezi şehitlerimiz ve on beş Temmuz şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat!
Medet Allah ya Muhammed Ali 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 Ali. Severim seni Ali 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 Ali. Cananımsın Ali, pirimsin Ali Ali Ali. Niyazım var ustayazıma pirime. Selavet verelim dedesi gülmem aman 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 aman.
Rica ediyorum. Burada birlik beraberlik gösterisi, bir güç gösterisi. Dedik ya bugün demokrasi şöleni. Kısa kısa buyurun.
Saygıdeğer vekillerim, saygıdeğer muhtarlarım, saygıdeğer misafirlerim, cümleten hoş sefa geldiniz. on dokuzuncu Gözderesi tanımıtına, evliya ziyaretine saygıyla hepinizi selamlıyorum. Sefa geldiniz, hoş geldiniz. Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla başlıyorum. Saygıdeğer misafirlerim, bu ziyaret öyle bir ziyaret ki Şah Mahmud Veli Sultan'ın çıkardığı bir su, dertlere deva, yaralara melhem olan bir su. Buraya gelmekte maksat bu evliyanın niçin çıkarmış bu suyu ve bu suyu niçin burada bulundurmuş, bunun için buraya toplaşmaktayız. Buraya gelmemizin amacı birlik, beraberlik olmak için buradayız.
Hemen kısaca sevgili başkanım, Yenisu Köyü Dernek Başkanı Niyazi Güç, hemen kısaca konuşalım ki vekilimize de verelim söz hakkı, olur mu?
Öncelikle Kadir Durmaz milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Turhal İlçe Başkanımıza teşekkür ediyorum. Buraya çok değerli misafirlerimiz, saygıdeğer Yenisu halkı, geleceğimizin umudu, yarınlarımızın emanetçisi değerli gençlerimiz. Sizler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yenisu Genç İstanbul Derneği yönetimi adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli canlar, köyümüzün çok göç verdiği bu bununla birlikte bazı sorunlarımızı beraberinde getirdi. Tabi bunlarla bunlara değinmeyeceğim. Sizleri sıkmadan adıma, ama bizim bizim için birinci sorun. Bizler büyük şehirlerdeyiz. Her birimiz değişik mahallelerde ikamet etmekteyiz. Birbirimizi tanımıyoruz. Bunu minimum seviyeye çekmek için festivaller, piknikler, gece düzenleyerek gençlerimizi birlik, birbirlerini tanıması, e, birbirlerini tanımasını sağlamak.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri, sizleri Cumhuriyet Halk Partisi adına sevgi, saygıyla selamlıyorum. Sevgili kardeşlerim, Layık Türkiye Cumhuriyeti'nin bekçileri, bugün burada bizi bu güzel günü yaşatan sayın yöneticilere tekrar teşekkür ediyoruz. Zalime Omuz tutan, mazlumun yanında olan, yıllardır Kerbela'dan beri bugüne kadar acıyı ve zulmü çeken bu toplumun rahat ve huzurda yaşayabilmesi için, Türkiye Cumhuriyeti'nin de ilelebet yaşayabilmesi için bu ülkede birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Son günlerdeki görmüş olduğumuz zulüme omuz tutan, baş kaldıran bu toplumun hiçbir zaman için başı aşağı eğilmedi.
Değerli başkanım ve kıymetli yöneticilerim, çok değerli dernek başkanlarım, civar köylerden Yenisu'nun bu önemli gününde dayanışmak için buraya gelen çok değerli çalışma arkadaşlarım, sevgili muhtarlarım, sevgili yol önderlerimiz, bu yolun, edebin, erkanın yürümesine katkı bulunan değerler, civar köylerden gelen gençler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzelliğin yaşatılmasına emek veren çok değerli Yenisulu dernek başkan ve yöneticileri ve sevgili Cengaver muhtarıma, ama bu davete İstanbul'dan ve Türkiye'nin muhtelif yerinden, Tokat'ın, Zile'den, Turhal'dan, Amasya köylerinden, Kazova'dan ve Tokat köylerinden gelen bütün canları sevgiyle kucaklıyorum. Ankara'dan dün geldim. Önce insan, önce birlik ve Türkiye Cumhuriyeti diyen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da sizlere selamlarını getirdim. Ülkemiz zor günler geçiriyor. İşte Mustafa Kemal Atatürk ve dedelerimiz bu ülkeyi kurarken canları pahasına bugünkü yaşayacağımız tehlikeleri işaret etmiş ve bazı uyarılarda bulunmuş. Ve demişti ki Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik bir hukuk devleti olacak. İşte bunlardan saptığımız anda Nelerin başımıza geleceğini çok acı bir şekilde on beş Temmuz'da yaşadık. Ve bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk'ün yirminci asrın devlet adamının uyarıları aklımıza geldi. Ve devleti bir cemaate, kişiye ya da birilerine asla teslim etmeyeceğiz.
Gerisi yalan. Bayrak, sancak, ölüm ayırır ancak. Ölüm nefesin çıkarken bir karış toprak vermektir ancak. Sen, ben, biz dönmeyen ecdatların torunlarıyız.
Aman pirim el aman, el aman el aman şahım el aman. Deli gönül aşk atına binerken, erenler ceminde semah dönerken, Ehli beyt Kerbela'da yanarken, çöller Hacı Bektaş Veli çağırır. Ehli beyt Kerbela'da yanarken, çöller Hacı Bektaş Veli çağırır. Mazlumların ahı yerde kalırsa, acılar kederler serde kalırsa, umutsuz çaresiz darda kalırsa.
Eşinden ayrılan yaralı ördeği, eşinden ayrılan yaralı ördeği, öte dertli dertli göle çevrilir. Aradım derdime bulamam ortağı, gözlerimin yaşı sele çevrilir. Aradım derdime bulamam ortağı, Gözlerimin yaşı sele çevrilir. Gözlerimin yaşı sele çevrilir. Tokattan aldım bakır, gülüm gözleri çakır, o çakır gözleri lele, kurban olsun mu bana?
Kim ola, kim olayım? Uzun uzun da gecelerde yatmayan, uzun uzun da gecelerde yatmayan, yar uzatıp da ellerinden tutmayan, tutmayan. Benim gibi de dileğine yetmeyen, benim gibi de dileğine yetmeyen, bir benim birin acayip. Kim olay, kim olay, kim ola, kim olay, kim ola dost, kim ola, kim olay.
Bir beşir vardı, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal.
Yüzüm gülsün.
Çok nimetin yedik, helallaşalım. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Çok nimetin yedik, helallaşalım. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Abi o yeri tutar mı, canım tutar mı? Yürü felekte yürü, evin yıkıla, evin yıkıla. Çok kuşun gürgenliği yıkılmadı mı? Yar üstüne yar sevmeye sıkılmadım mı? Yanıma gel yanıma da, yana yana başıma. Gitme yar yazık sana, bal koydum azık sana, bal koydum azık sana. Sen ölme ben öleyim, sen ölme ben öleyim. Küçüksün yazık sana, küçüksün yazık sana. O ellikten ellikten, su görür mezellikten. Sararmışsın solmuşsun, kız belli bekarlıktan.
Aşağıya istiyorum. Hep beraber çok güzel bir e, halay çekelim. Hangi dağın ardındasın sevdiğim? O yanlıya dönem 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 ağlaya. Hangi dağın ardındasın Sevdiğim o yanıyor dönem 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 ağlıyor. Bir mektup gönder ki de kurban oldum, oldum. Yüzlerme süren, süren ağlıyor.
yirminci Gözderesi etkinliğinde buluşmak üzere. Birliğiniz ve beraberliğiniz bozulmasın. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar. Süper T V'den de süper selamlar sana abi. Sağ olasın.